Merhaba, ben Ebru. elli yaşındayım. Beslenme ve diyetetik ikinci sınıf öğrencisiyim. E, bu videoyu çekmemin sebebi beslenmeyi yeniden öğrenme sürecini olduğu gibi sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü ben bir uzman değilim. Ben de öğrenen bir yol arkadaşıyım. Kısaca bu eğitim sürecine karar vermem nasıl oldu sizlerle paylaşmak istiyorum. Üniversite sınav sonuçları geldiği zaman aslında iki bölüm arasında o kadar çok kararsız kalmıştım ki ilahiyat mı okuyayım, beslenme bölümü mü okuyayım diye. Ama hepimizin bildiği Yunus Emre'nin sözü var ya, ilim ilim bilmektir, ilim kendin bilmektir, sen kendini bilmezsen yanice okumaktır. Düşündüm, dedim ki ben de bu elli yaşıma geldiğim için insan beslenmesinin ne kadar değerli olduğunu şu anda hepimiz biliyoruz. Bu bölümü seçmekte karar verdim. Ve çok pişman olmadım. Birinci sınıfta fizyoloji, anatomi dersleri gördük, insan hücresini inceledik ve bunları incelerken o kadar hayret ve hayranlıkla inceledik ki, inceledim, o kadar çok dikkatimi çeken şeyler oldu ki inanın Rabbime olan hayranlığım arttı. Bu sene ikinci sınıf öğrencisiyim ve mesleki derslere biz ilk defa bu sene başladık. Fakat şu ana kadar beslenme konusunda doğru bildiğim o kadar çok şeyin yanlış olduğunu farkına vardım ki. Örneğin bir markete gittiğimde markette neyi alıp almamam gerektiğini, manavda neyi seçip neyi bırakmam gerektiğini ya da mutfakta yemek pişirmeye girdiğimde aa ben bu konuda ne kadar çok hata yapıyormuşum dediğim konular çok çok fazla oldu. Ve ben bunları öğrenmeye devam ediyorum şu anda. Sizler de benim gibi bu süreci benimle paylaşmak, yaşamak isterseniz siz de benimle birlikte öğrenebilirsiniz. Buraya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Diğer videoda görüşmek üzere.